Saygıdeğer arkadaşlarım, kaçak ve de haram sarayın sultanı Tayyip buyruk verdi. Daha önce on yıllar boyu kandırıp tuzağına düşürdüğü türbanlı bacım dediği 7 tane genç yavrumuzu tutuklattı değil mi? Ne yapmış bu yavrularımız? Sadece Tayyip'in Filistin ve İsrail konusundaki ikili oynadığını, aslında İsrail'in Orta Doğu'daki en önde gelen dostlarından, destekçilerinden, müttefiklerinden biri olduğunu ve İsrail'le yapılan ticaretin hala şu anda bile devam ettiğini, İsrail savaş uçaklarının yakıtının %40'ının Türkiye topraklarından, yani Bakü, Tiflis, Ceyhan boru hattından tankerlere yüklenip İsrail'e ulaştırdığını ortaya koydukları için. Hayatınız sizin ikili üçlü oynamak. Ya kimse sormuyor. Boynundaki Yahudi cesaret madalyasını çıkarmaya yüreğin yetiyor mu senin? Yetmez değil mi? Çıkaramazsın onu. Onu ancak teneşirde imam çıkaracak boynundan. Çıkarıp atamazsın. O yürek, o dürüstlük, o mertlik, o çap yok sende. Kürecik radar üssü kime çalışıyor? Eşekler bile biliyor ki İsrail'e çalışıyor değil mi? İsrail'e hizmet ediyor. Ona gık diyebiliyor musun? Diyemezsin. Ya Amerika'nın devşirip, örgütleyip, partileştirip Türkiye'nin başına bela ettiği, Türk'ün de, vatanımızın da, laikliğin de, Kuvayi Milliye'nin de en avlu düşmanı kuklalarsınız siz ya. Amerikan piyonlarısınız ya. Sizin özgür bir kişiliğiniz yok ya. Kulsunuz siz, kul. Sizin tek tanrınız var, para tanrısı. Ve sizin Kabe'niz aslında Mekke'deki Kabe falan değil. Sizin Kabe'niz Washington White House. Kabe'niz orası sizin. Türbanlı bacıların sadece düşüncelerini beyan ettikleri için İsrail'le ticaret kesilsin, mazlum Filistin halkının yanında olalım dedikleri için acele tutuklattın yavrularımızı. İki de erkek genç var aralarında. Oysa hepsiyle aynı ideolojiyi paylaşıyorsunuz. Görünüşte aslında Molla Necmettin de sizin gibiydi. O da ikili üçlü oynardı. Oğlu Fatih Erbakan da öyle. O da ikili üçlü oynar. Ama o genç yavrularımız iştenlikli. Onlar sizin yalanlarınıza, dümenlerinize kanıyorlar. Aslında bilseler sizin yılandan bile halkımız için, vatanımız için engereklerden bile daha zehirli olduğunuzu semtinize uğramazlar asla. Adınızı ağızlarına almazlar. Ama o gençlerimiz de uyanacak. Böyle kullanmaya devam edip gidemeyeceksiniz. Sürgit kandıramayacaksınız o yavrularımızı da. Onlar da sizlerin kurbanları. Molla Necmettin'in, tarikatların, cemaatlerin, menzillerin, İsmail Ağaların, İskender Paşaların, İmam Hatiplerinizin, ilahiyat fakültelerinizin kurbanları, Kur'an kurslarınızın. Onlar da uyanacaklar. Kur'an'ı okutacağız biz o yavrularımıza. Kur'an'ın Türkçesini okutacağız. Okutunca Bugüne kadar sizin güzellemeler yaptığınız dinle Kur'an'daki dinin, İslam dininin hiç ilgisi olmadığını görecekler. O dinin kadını nasıl köleleştirdiğini, nasıl ev kölesi haline getirdiğini, nasıl yatakla mutfak arasında erkeğin kölesi durumuna düşürüldüğünü, sosyal hayattan tümüyle koparılıp eve hapsedildiğini, tıpkı bugün Afganistan'da olduğu gibi ilkokulun dışında o yavrularımızın okula gitmesinin yasaklandığını, evlerinizde oturun dendiğini görecekler. O zaman Muaviye Yezid dininin 1400 yıl öncesinin Medine köleci toplumunun örfünden başka hiçbir şey olmadığını anlayacaklar. Gelelim başlarını bohçalatmanıza o yavrularımızı. Onun da ne olduğunu anlayacaklar. Kur'an'ın ve hadisin hiçbir yerinde kadınların başlarını kapamalarının kutsallıkla ilgisi olduğunu belirten bir ibare, bir ayet, bir buyruk yoktur kesin kes. Başörtüsü sadece hür ve köle yani cariye kadınların arasındaki ayrımı ortaya koyan bir belirteçten ibarettir. Hür kadınlar başörtüsü takarlar başlarına. Saçlarını gizlemeyle ilgisi yok başörtüsünün. Sadece hür olduklarını gösteren bir işarettir, bir simgedir, bir flamadır, bir belirteçtir başörtüsü. Ama köle kadınların, cariyelerin takması yasak. Hazreti Ömer bir cariyesi başörtüsü taktığı için elinde taşıdığı çubukla vuruyor bu cariyenin başına, çubuğun ucunu takıp çıkarıp atıyor başörtüsünü. Bir kadınlara mı benzemek istiyorsun sen diye. Bunları da bilmiyor o yavrularımız. Zaten hemen hemen tümünün Kur'an'ın Türkçesini okumuşlukları da yok. Nihat Hatipoğlu adlı bir afyon pazarlamacısı vardı ya, televizyonlarda özellikle Ramazanlarda milyonlar vururdu afyon satarak. Gerçeklikle ilgisi olmayan kıssalar, masallar anlatarak İslam'a dair. Yavrularımızı aynen o masalları anlatanlar kandırdılar ya. Oysa biz işin aslını ortaya koyduk. İşte kitabımız Türban konusu ve işin aslı, örtünme kadına bakış bağlamında Mekke ve Medine İslam'ı. Gerçekten bu konulara ilgi duyan tüm arkadaşlarımıza, özellikle de genç yavrularımıza öneririz. Okurlarsa uyanırlar, bilinçlenirler. İslam'a dair gerçekleri öğrenirler. Biz kimseyi kandırmayız. İnsanların kandırılmasını sadece sömürücüler, para babaları, emperyalist uşakları ister. Oysa biz insanlarımızı uyandırmak, bilinçlendirmek isteriz. Bunu yapmak için de gerçeği göstermek isteriz insanlarımıza, halkımıza. Yani olayları, gerek tarihsel olayları yani geçmiş olayları, gerek bugünkü olayları gerçeklikte neyse öylece olduğu gibi göstermek, anlatmak, kavratmak isteriz arkadaşlar. Devrimcilik, devrimci ahlak, devrimci tutum, devrimci namus Bunu gerektirir. O yüzden biz halkımıza acı da gelse, sert de gelse sadece gerçekleri anlatırız. Onları konuşuruz, onları öğretiriz. Evet, iktidarımızda Kur'an'ın Türkçesini ilkokuldan itibaren okutacağız yavrularımıza. Okudukları zaman görecekler ki orada anlatılan aslında hiçbir doğaüstü gücün söylemiyle, buyruğuyla ilgisi olmayan 1400 yıl öncesinin Arabistan'ının Mekke, Medine köleci toplumunun örfünden ibaret olduğunu netçe görecekler arkadaşlar. Yani dinin ne olduğunu temel kitabından anlatacağız biz insanlarımıza. Evet saygıdeğer halkımız, o Tayyipgiller böyle işte. Ne yazık ki halkımızın 1400 yıldır kendisine yüklenen gerici düşüncelerle, dogmalarla zihin hasarına uğratılmışlığını kullanıyorlar. Bundan yararlanıyorlar, kandırıyorlar, peşine takıyorlar ve insanlarımızı kullanıyorlar aslında. Yük hayvanları gibi kullanıyorlar. Ahmak yerine koyarak kullanıyorlar. Dikkat ederseniz bunların hepsi multimilyoner. Para babası hepsi. Vurguncu, soyguncu, hırsız, kamu malı aşırıcısı. Bunların kallavilerinin bir tekinden hiç para babası olmayanına rastladınız mı? Rastlayamazsınız arkadaşlar. İşleri güçleri vurgun, soygun, kamu malı yemek. Ne diyordu Tayyip? Emir komuta merkezim bana emir verirse papaz elbisesi bile giyer, öyle dolaşırım diyordu. Evet arkadaşlar, bu emir komuta merkezim dediği koltuktur, çıkardır, maldır, mülktür, küptür. Onun çıkarı neyi gerektiriyorsa bunlar aynen öyle davranır. Şimdi Müslümanı oynamaları, Allah, kitap, peygamber demeleri, camilerin önünde her cuma çıkışında durarak nutuklar atmaları, hatta camilerin içine girerek imamın yanında, mihrapta siyasi nutuklar atmaları hep halkımızı avlamak, kandırmak içindir arkadaşlar. Aslında bu Tayyip para tanrısının inanıcısıdır. Şimdi çıkarı gereği Müslümanı oynuyor. Kılıktan kılığa girerler arkadaşlar. Kalın sağlıcakla.